Biz tanışıyor muyuz?
Anılarımın içinde çok fazla acı var.
Burada oturuyorum.
Var gücümle savaştım kalmak için yanında.
Günde burası.
Kaygı dolu adamlara git şovunu yap. İnancım Tanrı'nın bana inandığı kadar.
Nerede kaldı ya? Merak ediyorum ne planladığını.
Vallahi bilmiyorum artık abi nerede kaldı ama bana kalırsa bu kadar vakit harcadığına göre bayağı eğlenceli bir şey.
Heh, geldi.
Kafedeki saftirik adam buldum aradığımı.
Oğlum şu aradığın bulduğun şeyini bize de bir göster de anlayalım.
Al kardeşim.
Sen diyorsun ki kafamda pis bir kümes esprisi var.
Derdim var artık.
Ne oldu?
Tutamam içimde.
Aa, yumurtladı. Sonunda yumurtladı ya.
Ya sen, sen geri zekalı mısın ya? Sen mi yaptın bunu?
<laughs> Vallahi ben yaptım. Kıt kıt gıdak, yumurtam sıcak.
Kes lan sesini.
Günaydın, ben de seni arayacaktım şimdi. Geldim mi diye.
Ha, ne oldu, rüyanda mı gördün?
Keşke.
<laughs>
Dünkü alışverişin borcu.
Ya Ömer, gerek var mı şu an buna?
Öyle anlaşmıştık sen.
Tamam da gerçekten yaptığıma pişman oldum ya.
Gülüşün, bakışın, oynayışın.
Doruk?
Asiye.
Ben?
Aa, tatlım. Sizin ne işiniz var burada ya? Sizin ne işiniz var burada ya? Ne güzel bir tesadüf böyle ya.
Nasıl yani, burada olduğumuzu bilmiyor muydunuz?
Yo. Nereden bilelim ki?
Allah Allah. Bu çok acayip oldu gerçekten.
Ya <laughs> evet, acayip oldu ama ne güzel oldu ama değil mi? Oğlum bu çocuklar çok mu yakışıklı lan? Yok be oğlum ya. Yoksa sen sevgilini mi kıskandın? Oğlum ben ne kıskanacağım? Asiye benden başkasına bakmaz ki. Oğlum baksana Berko. Yakışıklı gibi lan bu sağdakinin bir saçı maçı bir acayip bir ha?
Senin o özel dersten aldığın parayla bari çıkışta çocuğa balık alalım.
Ben onu harcadım ya.
Harcadın mı?
İyi de balık için paraya ihtiyacımız yok ki. Denizler balık dolu. Oltaya ihtiyacımız var.
O da bende var aslında.
Nasıl yani?
Öyle ki. Bugün okul çıkışı gidip önce oltalarımızı alıyoruz. Ondan sonra da gidip küçük prensesimize yüzlerce balık tutuyoruz.
Anne ben gidiyorum. Seni çok seviyorum. Bunu unutma, tamam mı? Kendine çok dikkat et. Beni merak etme ben. Ben çok iyiyim. Daha da iyi olacağım.
Harika. İyi misin sen anneciğim? Niye böyle bir şey dedin sen şimdi?
Beni sakın merak etme.
Cem kardeş. Hadi sen bırak onları, geç standına. Standın boş kalmasın senin, hadi.
İyi peki. Nasıl istersen.
Ben varım sonuçta burada. Meydan boş değil.
Doruk sen bayağı kıskançsın ya.
Yok ya. Ne kıskançlığı.
Harika.
Bir fidandım, derildim, fırtınaydım.
Anne. Anneciğim. Kızım. Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda değil mi? Ömerlerle birliktesin hala. Ayrılmadın oradan değil mi? Ayrılmadım anneciğim. Sen çıkıncaya kadar idare ediyorum ben, merak etme.
Ay senin bu kardeşinleri çok ağır. Nasıl katlanıyorsun sen bunu anlamıyorum.
Cem kardeş. Ben buralarda yokken sen yardımcı ol yengene. Benim ufak işlerim var. Tamam. Yengene. Yengene. Yengem. Altını çiziyorum. Yengem.
Her şeyi aldık değil mi? Bir eksiğimiz yok.
Aldık aldık, her şey tamam.
Vallahi fazlası vardır, eksiği yoktur onun. Doruk için yeter ki organizasyon olsun.
Seviyorum sevgilim için bir şeyler yapmayı. Suç mu?
Değil tabii ki.
Cem kardeş. Buralarda yokken sen yardımcı ol yengene. Benim ufak işlerim var. Tamam. Yengene. Yengene. Yengem. Altını çiziyorum. Yengem.
Cüneyt, sen bana bir çay getir oğlum. Sen çayı getirecek misin yoksa böyle bakacağım bana böyle?
Cüneyt, sen çay koy.
Efendim anneciğim.
Geliyor, o da biliyor kalbimi yerden yere.
Maşallah Doruk enişteciğim, gerçekten çok güzel tutmuşsun. E hadi bir daha tut görelim bakalım.
Bence bu kadar yeter, değil mi?
Ya yeter yeter o kadar. Niye tutsun şimdi ya, yeter bu kadar balık zaten.
Ya tek tek kesmeden önce de abi de bir teşekkür etseydik.
Yansın dünya bana ne, bana
O neymiş ya?
Balıkları bize bıraktığı için.
Dönsün dünya bana ne, bana ne.
O gidince hani balıklar bize kaldı ya, bir anda balıkların böyle bize gelesi tuttu o yüzden.
Anılara kalır mıyım bulanık sabahlara uyanmadan.
Sinirlenme be kümes gülü. Gülücük. Tamam.
Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden.
Siz nereye, okula mı?
Emel'in biraz eklem yerleri ağrıyordu da önce bir sağlık ocağına gidecek.
E tamam hadi yürüyün, ben ben bırakırım sizi hadi.
Demedim şimdi.
Ben ince ince böyle ufaktan anneme çaktırmadan bence olur.
Hiç arkaya bakmayalım, biz komple gidelim hadi.
Lan hesap mı vereceğim ona? Babanızım lan ben sizin, yürüyün.
Allah Allah. İşi gücü bıraktık bir de seni inandıracağız öyle mi? Hayırdır? Şey mi ağır geldi yoksa?
Bu delinin sizde kalması mı ağır geldi? O benim kardeşim.
Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
Ben elimden geleni yaparım. Gerçekten ne geliyorsa yaparım yani. Ben sana yardım ederim. Sen ne yapabilirsin ki? Yiyecek bir şeyler alırız yani. Alışveriş yaparız, istediklerini alırız. Olmaz mı? Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün nefesimi kırdım bir kere.
Kendine çok dikkat et. Beni merak etme, ben ben çok iyiyim. Daha da iyi olacağım.
Yollar senin olsun. Bana bir umut bırak giderken kalbim sende dursun. Bana unutmayı anlat severken.
Hayır bunda kızacak ne var ki yani? Ben ister miyim böyle olmasını ya?
Kendi hatalarınızın cezasını başkalarına kesip sonra da bunda kızılacak ne var demeyin Akif Bey. Bir gün o cezayı size keserler. Bakalım o zaman siz ne yapacaksınız?
Ağlasa kim ağlar arkamızdan? İşletmemiz sağlam, kar dolu kar.